Yıl gibi geliyor bana. Son üç gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım. Dağlar, bayırlar, uzun yollar hepsi.
Ormandaki ayı şu anda spor yapıyor. <laughs>
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım.
Ayıyı görüyorsunuz şu anda. Ayı var.
Dağlar, bayırlar, uzun yollar hepsi hikaye.
Ayı ininden çıktı, oyun oynuyor.
Bir aradayım.
Ayı atladı ayı.
Başlarım ha adetinden, aşkım güçlü, her bir şeyden susma.
Ayı oyun oynuyor şu anda. <laughs> Ayı şu anda oyun oynuyor. <laughs> Oyun oyna birader.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor her gün. Bineyim arabaya, bir varayım araya. Üç yüz bin yıl gibi geliyor bana. Son üç gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, hop oradayım.
Ayı tüfekli hareketler yapmaya devam ediyor.
Yollar hepsi hikaye, bir aradayım.
<laughs>